Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar herkese. Evet, dün birkaç tane short videosu yayınlamıştım arkadaşlar. Onlar da şantiyenizin başlamadan önce ilk dikkat etmeniz gereken şeyleri orada anlattım. Tabi burada şantiyenizin yani kalfanın da bilmesi gerekiyor arkadaşlar bunu. İlk önce onun dikkat etmesi gerekiyor. Ondan sonra tabi sizin de kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. O da yani
Regarde, t'as dit celui-là, je vais le ici, là. Là. Je vais mettre là, ça te sera pour faire un mètre tout à l'heure.
Yani o da demek istediğim topraklama arkadaşlar. Yıldırım düşme esnasında falan işte elektriği toprağa vermesi için gereken topraklama dediğimiz Türkiye'deki o kabloların şey olması gerekiyor. Ne diyor anlamıyorum ki ya.
Bouge, bouge, un peu. Bouge. Hop, hop, je vais remettre les pieds.
Topraklamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bomunuzun uzunluğu, kaç metre bomunuz var, onlara bakmanız gerekiyor. Ve kaç ton kapasiteli olduğu vincinizin, kaç ton kaldırabilirsiniz, şantiyenizin ölçüleri. Bunları yavaş yavaş not alarak yani kafanızda bilmeniz gerekiyor. Yani sizin için daha kolay bir şekilde vinci kullanmanıza yardımcı olacak şeyler arkadaşlar.
Yayınladığım videolarda genelde gelen yorumlarda vinci nasıl çalıştırırız? Nasıl akşam rüzgarın etkisiyle dönmesi için nasıl bir onu nasıl bir vitesleri, frenleri boşta bırakırız? Onları defalarca videolarımda anlattım. Gene soran arkadaşlarımız olursa gene anlatırım arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Kanalıma destek olursanız, videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Sizlere bir faydam olması için yapıyorum, çekiyorum bu videoları.
Vas-y, alors prends le panneau. Attends, prends le panneau à Yakouba là, c'est trois. On va les capter.
Sallantı böyle arkadaşlar. Sallantı yani sallantıyı almakla ilgili çok video yorum geliyor. Sallantıyı da yani zincirleri bomun şaryonun bom ve şaryonun yani zincirleri takip etmesi arkadaşlar. Yani sallantıyı almamız. Aşağıdaki kanca nasıl gidiyorsa ileri veya geri veya sağa sola, siz de onu takip ederek bomunuzu ve şaryonuzu ona göre hareket ettirmeniz gerekiyor. Yani o ileri gidiyorsa sen de ileri gitmen gerekiyor. Yani duvara çarparım diye düşünmeyeceksin. Zaten sallantıyı çarpabileceğiniz yerlerden yukarıdaykenler almanız gerekiyor. Zaten aşağıda mesela zincirleriniz aşağıda bir yükü aşağıdan bir metre ileri geri sağa sola çekiyorsanız onları da zaten yavaş viteslerde, birinci viteste yapmanız daha doğru oluyor. Sizler için de kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoların size faydalı olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra gelen sorularımızdan biri de maaşlar. Maaşlar Türkiye'de çok artmış diye duyuyorum ama operatör arkadaşların bunun gerçek olmadığını, yalan haber olduğunu söylüyorlar.
Ça, hop, hop.
3 tane 2 kırlık panomuz var arkadaşlar. Onu kaldıracağım. Şu anda 3 ton, 3,5 ton bin şey yaptım, ağırlık bastırdım. Bekliyorum.
Comme par hasard, il y a une rallonge qui passe dans le petit panneau. Ça roule, hein. Attends, bouge pas.
Yani şöyle videomda size bir de etrafı da göstereyim arkadaşlar. Bugün sabahın seheri. Şöyle burası da bizim şantiyemiz. Fransa Macon şehri.
Et en bas sur la terrasse, là-bas, il y a Oran. Il va stabiliser sur les
Adrien, tu peux le tourner un petit peu là, s'il te plaît?
Fais tourner, s'il te plaît.
Şu anda binanın son katındayız arkadaşlar. Normalde 1-1,5 aylık bir işimiz kaldı burada. Ondan sonra yavaş yavaş malzemelerin toplanması falan. Bu şekilde şantiyemizi sonlandıracağız. Ondan sonra kapı pencereci falan gelecek.
Kapı, pencere, fayans. Tabi onları vinç beklemiyor arkadaşlar. Vinç şantiyenin kaba inşaatı bittikten sonra vinci eğer yukarısında etanşta
Salvador, disponible 2 minutes pour moi, s'il te plaît?
Etanşta varsa
Attends, attends un petit peu, Ismaël. Laisse-moi mettre des panneaux, après je te donne la gueule. T'as déjà fait de 40 tout seul qui est en face, je sais qu'on a enlevé.
Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz konuları hem maaşları söylüyordum sen size orada araya ne girdi bilmiyorum. Sallantıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Sallantı bayağı var şu anda. İndirmeden önce ben bu sallantıyı biraz almam gerekiyor.
T'as envoyé quelque chose sûrement?
Kancam sallanmıyor fakat zincirler sallanıyor.
Ah, c'est bon, bon, Soren.
Buradan ölçüme de bakmam gerekiyor. Bayağı bir uzakta duruyorum şu anda. 32, 30, yani ölçüme baktığım zamanlar gördüğünüz gibi şu anda sallantı da kesilmiş oluyor. 31 metrede falan ben bunu adamın tam ellerine indi yani şu anda zincirler. Yani yukarıdaykenler sallantıyı keserseniz kimseye zarar vermeden daha güzel bir şekilde kullanmış olursunuz ve maaşlar da Avrupa'da, yani Fransa'da, Avrupa'da demeyeyim de Fransa'da iyi bir vinç operatörüyseniz, eksperyansınız, tecrübeniz varsa, iş tecrübeniz falan, ona göre 2000 euro, 3000 euro arasında değişiyor.
On va aller là-bas vers la cabane bleue.
2000 euro ve 3000 euro arasında değişiyor arkadaşlar. Türkiye'de de 150.000 TL olduğu söyleniyor. Ama çoğu arkadaşımız da bunu yalanlıyor yani. Sadece vinç ehliyeti falan satabilmek için firmalar yalan haber ürettiklerini söylüyorlar.
Vers la cabane bleue, hein,
Böyle bu tür söylentiler, bu tür şeyler kulağımıza geldi. Daha başka merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından bildirin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atarsanız sevinirim. Videolarımı sonuna kadar dinlerseniz sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.